Merhaba arkadaşlar, Garmak'tan herkese iyi günler. Bugünkü tanıtımımızda halı paketleme süpürme makinemizi anlatacağız. Makinenin mucidi olarak biz otomatik süpürge dediğimiz makinemizde şu an dört bin metreküplük bir vakum motorumuz. Aynı zamanda her kafada iki taneden dört tane fırçamız mevcut. İlk önce olarak halının altını süpürdüğümüz bir alt fırçamız var. Halı alt fırçadan geçtikten sonra güçlü dönen fırçalarımız sayesinde fırçalama işlemi yapılıyor. En sonunda da parfümleme işlemi yapılıp otomatik sarım yapılıyor. Burada aynı zamanda otomatik parfümlemede otomatik parfümlemeyi ne kadar süre olarak parfümleme olarak atacağını ve ne kadar sürede bir bunu atacağını ayarlayabildiğimiz, aynı zamanda parfümü açıp kapattığımız bir butonumuz var. Astım hastası ya da istemeyen müşterilerimize özel parfümü istediğiniz zaman açıp kapat-, kapatabiliyorsunuz. Ve makinemizdeki en büyük özelliklerden birisi, dediğimiz gibi makinenin mucidi olduğumuz için şu an yurt dışında daha büyük halıların olduğu yerlerde kullanıldığı için bunu iki değil de dört kafalı olarak yapabiliyoruz. Panelimizde de bu da mevcut. Fırçaları ekstra iki fırça daha koyduğumuz, yani dört tane fırça daha eklediğimiz iki fırça grubu ve bir vakum daha ilave ederek bunu daha büyük bir sisteme çevirebiliyoruz ve süpürücü hızlı olarak da bunu istersek entegre edebiliriz. Aynı zamanda otomasyon sistemi olarak tamamen Schneider kullanıyoruz. Sürücülerimiz, sigortalarımız, kontaktör ve termiklerimiz tamamen Schneider olarak kullanılmakta. Makinemizde işlem olarak halı süpürme işleminde en büyük özelliğimizden birisi fırçalarımız iki tarafa da dönebiliyor. Halının bir çakım yönü olduğu için kafamız sağ tarafa gittiği zaman fırçalarımız sağa doğru dönüyor. Sola gittiğinde ise tamamen diğer tarafa dönüp sola dönme işlemi yapıyor. Bu da her iki tarafa da fırçalama yaptığı için halının bir çakım yönü olmaksızın her iki tarafa da fırçalama işlemi yapılıyor. Aynı zamanda toz torbamız sağ kapağımızda. Bunu günlük olarak değiştiriyoruz. Bunun değişme işleminin yıkama işlemi de yapılabilir. Aynı zamanda yedek bir torba veriyoruz. Birini yıkadığımız zaman diğerini kullanarak bu işlemi yapabiliriz. Bunun bakımı ve temizliği kolay. Sadece bakım olarak yapmamız gereken şeyler torbamızın temizliği ve aynı zamanda vakum emiş yaptıktan sonra oradaki boruyu çıkararak bunun temizliğini yaptığında gücün bir düşüşü, vakumun emiş yapmasında herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ve buradaki e, makinemizdeki diğer artılardan birisi limitleme setimiz var. Bu limitleme setiyle halılar eğer ki küçük bir halı olduğunda referans noktasını sağ veya sol almaksızın bunu istediğimiz yerde ayarlayıp halının küçüklüğüne veya büyüklüğüne göre bunu istediğimiz şekilde yönetebiliyoruz.
Makinemizin arka tarafında bulunan parfümleme nuzullarımız mevcut. Aynı zamanda makinemizin arkasında bulunan otomatik sarım mekanizmamız mevcut. Halıya hiç el değmeden tamamen kendisi halıyı sarıp rulo yapma e, mekanizması. Siz sadece halıyı poşete geçirip müşterimize teslim ediyorsunuz. Aynı zamanda makinemizdeki önemli özelliklerden birisi, A C stop butonuna bastığımızda bir leke müdahalesi yapmamız gerekiyorken halıya leke müdahalesi yaptıktan sonra A C stop butonumuzu açtığımızda makinemiz aynı kaldığı yerden devam eder ve işlemleri faal olarak, aktif olarak devam etmekte. Burada da arka sarım mekanizmamız çalışması olarak çok basit. Bunu kompresör bağlantımız buradan bir hortumla sağlanıyor. Arkada halı geldiğinde otomatik sarım yapıldıktan sonra istersek bunu açabiliriz. Kendimiz ilk katını halının vererek otomatik sarım mekanizmasını kullanmadan da kullanabiliriz. Aynı zamanda bunu tamamen kapatarak bu işlemi yapabiliriz. Burada kapanması müşterilerimizin dikkat etmesi gereken şeylerden birisi çok hızlı olmaması. Çok yavaş veya hızlı olmasını kendilerine ayarlamalarını tavsiye etmiyorum. Çünkü içine pistonlarımızın hava dolduktan sonra ona göre kendisi zaten kapanıyor. Bunu da bu şekilde kolaylıkla açıp kapatabiliyoruz. Paketleme makinesiyle anlatmak istediklerimiz bunlar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.